I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Diyeceğim de bunlar niye o kadar hızlı bunlar?
Herkese selamlar arkadaşlar.
Ben mi geç attım?
Kanalıma ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Skylex var.
Arkada giriş var mı abi?
Skylex'le birlikte ee, şu Tesla fabrikasına bir inelim. Duo Man Squad girdik arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Gel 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 gel. Kanki bende Uzi var. Silah bu. Oy, ne haber Bonnie? Yat aşağı. Gençler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi biraz aksiyonlu bir giriş yaptık ama bakalım ne olacak. Dur. Bir şeyler yapacağız. Dur. Ha, tepede adam mı gördüm? Dur, yanımda var. Hatta bu üstümde mi? Üstümde herhalde. Dur. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz. Adamın ismi bak. Gazocu diye isim mi olur anasını satayım? P P X Barbie falan var. D B S'de buraya. Neyse dur, şuraya bir odaklanalım. Arkadaşlar bak. Te Aa, o ne? Yok. Bir mermideydi. Kör olan arkadaşlar için gerçekten kusura bakmasınlar. Ne oğlum ya, dur. Çok ses var. Ah, gördüm tepedekini. Oğlum neyi bekledin bana sıkmak için anasını satayım. Çok, bu arada ben çok kötü oynadım orada. Harbiden kötü oynadık. Ee, kanki bak, acele etme. Acele etme.
Ha yanımdan aşağı.
Çıkma oradan. Bak sana gelsinler, ben vuracağım onları. Hepsini vururum.
Marked a location.
Şunun içinde abi ikisi.
Acele etme yeter bana. Acele etme. Ben onların hepsini vururum. Hiç sıkıntı yok. Hepsini vuracağım. Bekle. Ben soldan geldim. O ne be? Tabanca mı sıkıyor? Aynen. Aa, yukarıdan geldi. Oy, yat aşağı. Bir de gidip şunu vurmam yok mu bu gazla? Gel lan buraya. Oğlum o ne lan? Aldın mı? Helalin var. Helal. Helal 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 olsun kankam benim, helal.
İçerideki salacak ne ben içeri bakıyorum sandım ya. Allah abi A K'sini.
Helal. Ha, şu drop'u da bir alayım ya şükür. Bir adam gibi bir loot alalım.
Dur lan.
Bak M yirmi dördü alacağım kardeşim. Bak M yirmi dört nasıl kullanılır? Nasıl yapılır? Herkes, herkese öğreteceğim. Buraya Scar bırakıyorum.
Ben gelip sıkaralım iki saniye.
Mermilerini de attım.
Burada.
Alırsın buradan işte. Ben arabadayım. Bekliyorum. Aa, ateş ediyorlardır.
Dur dur hemen geleyim de. Daha sonra takarım şarjı.
Botçuklar yemeyin birbirinize.
Ölmeyeyim.
Bu ne? Aa, bot değil, bot değil. Oğlum o neydi? Şansıma ya. Aa, iyi atıyorlar ha.
Oy güzel headshot. Kanki birine H S vurdum. H S vurdum. Dur lan dur. Aynı yerden bakma. Aynı yerden bakma. Tek sprey alacak bizi. Bakma aynı yerden. Git başka yere git.
Watch out!
Kanka oynuyorlar.
Bot bot.
Smoke falan atmışlar.
İkisi de bot.
Ha botları bir vuralım botları.
Arkada diye var.
Bota bak nasıl kaçıyor bak. Allah'ım ya Rabbim. Yat aşağıya. Aha. Çüş. Beş kilimiz oldu şimdiden, çok güzel. Aha ona M yirmi dört vurmam yok mu? Gel. Nasıl S ya? Aha o da gitti. Dur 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 dur. Bayılma. Aldım bunu. Tamam dur. Bekle. Bekle. Acele etme. Canın yok mu? Bekle kit döneceğim. Canın yok mu? Dur dur kit dönüyorum. Bekle oynayacağım ben buna. Molotof atıyor. Biraz vurdum. Yanma ne olur yanma. Aa S iki G buzi falan var bak. S iki G'ler falan filan var. Bu alt F filandır herhalde bunlar. Aa Barfix filan var. Hayır oğlum ne oluyor anasını satayım. Nasıl bir maça düştük lan? Bu S iki G'ler ölmezse bunları vuralım. Nerede lan bu? Kanki bunu yumruklasana sen. Sen bunu yumrukla. Helalin var. Dur. Bunu bulacağım. Şurada kutunun arkasında mı?
Watch out!
Dur. Şurada değil değil mi?
Marked a location.
Aynen. Ha altımda altımda. Altımda. Kardeşim. Bak oha mı? Bir tane bak sadece bir tane mermi S geldi giden canıma bak.
Abi bu şeyin ekibinde değil mi?
Şaka gibi ya. Bak bu Tesla tarafında adam olabilir. Oyna oraya. Aynen aynen oyna. Aa dolu, tepe dolu. Oğlum bir şey değil mi? Bayağı dolu bu arada. Bayağı dolu. Bak biraz sağlı gir. Aynen biraz sağlı gir. Geniş al ki vurabileyim. Vuracağım onu. Lan nasıl düşmüyorsun ya? Aha buggy geldi. Yapma. Ya. Oğlum M S'in var. Çok kötü M S'in var senin. H S vurdum. O buggy kaçar bu arada. Kur artık be. Ananı satayım, iki tane kurdum. Heyecan yaptık. Heyecan. Dur acele etme. Acele etme. Çok iyi. Çok iyi.
Nereden atıyorsun ya? Ha gördüm. Lü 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 lü. Kardeşim yat aşağı.
Bence oynayabiliriz ya.
Bak o, o ne? Adam geliyor. Üf. Bu arada bir şey diyeyim mi? Gayet güzel vurdum o adamı. Neyse hadi girek çıkalım.
Nereye?
Hadi oyna oyna sür o adamlara. Ben onların hepsini vuracağım arabada. Hepsini vuracağım. Rahat oyna. Bak sağdaki ağaçta adam var.
Bu tarafa yani.
Gördün ağacı. ağacı. Ay çok vurdum. Çok vurdum. Of güzel. Şu arabaların orada var adam. Dur şunu bitir. Tam neyse önüme baktım.
Diğeri nerede?
Bu baygın. Diğeri nerede burada? Tamamdır. Temiz.
Aa, karşı, karşı hangisi?
Eline sağlık. Aa yok yok. Var daha var.
Watch out!
Oğlum, oğlum bu adam az önce de ölmedi. Sen niye ölmüyorsun? Şükür ya. Ha soldan geliyor. Tamam bu da tamam. Bu da tamam. Oğlum acayip sıkıntıdayız şu an ha. Ama bayağı adam vurduk. Bayağı adam vurduk. on bir kilo oldu ben.
Bir de.
Kanki acele etme. Acele. Oğlum dur. Dur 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 dur. Aman diyeyim aman diyeyim bak oyun boşa gitmesin. on üç kilim var.
Watch out!
Şunu yirmi iki kilo tamam.
Watch out!
Ha. Lan bot sandım ben onu. O neyi bekliyor? Ne, niye sıkmadı bana? Hain ya. Neyse kardeşim belki bir tanıdı sıkmadı. Eline sağlık kardeşim. Teşekkür ederim.
Nereden sıkıyordu?
Şu adam bak nereden atıyor biliyor musun? Hangar kapısından atıyor dürzü. Şu geniş hangar kapısı var ya. Oradan bir pik atsa var ya, onun aklını alacağım da. Yok adam piklemiyor ya. İnat etti, piklemiyor.
Marked a location.
Allah'ım ya Rabbim, ben bakınca kaçıyor ya. Yok piklemiyor. Lan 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 lan. Oğlum adam kafamı var ya karpuz gibi yardı yemin ederim ya. En sağdan çıktı. Aa bu gazozcu bak oyun başı ben bu adama şey dedim. Bak dikkat et düşme sağ sol falan yap. Düşme aman diyeyim. Bu adam oyun başı şey dedim ben.
Yok yok görmediğini biliyordum onu.
Gazozcu diye isim mi olur dedim.
Yapmadım.
Onun bir adam ne kadar sıkıntıya soktu bizi ya. Aptal insan.
Bak sağdan açılıyor kayadan bak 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 iyi durun.
Watch out!
Dur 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 halledeceğiz halledeceğiz.
Bitik abi, kask yedi, canı sıfır.
Sağ mı açılıyor?
Canı sıfır şu an yani.
Okey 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 eline sağlık.
Aracı aldım oynuyor. Geldim.
Bize eline sağlık. Adam koşuyor. Puh.
O da gitti.
Gel abi istiyorsan ya da oraya bakabiliyorsan bak. Şu an infom yok ama.
Dur şunu oynayalım bir.
Görmedim onları.
Bomba atacağım. Bekle, bomba atacağım. Bu arada bir şey değil mi? O bombaya düşme ihtimali var.
Ya da üç tane kalkan var.
Eğer bomba geriye sekmezse.
Şuraya kalkan.
Oğlum nasıl?
İki kişiler abi herhalde.
Ondan var ya bayağı hasar yedi bu arada o bombadan. Yememe gibi bir ihtimali yok.
Çünkü beyaz kıyafet gördüm galiba.
Bu bomba, bu bomba işe yaramaz.
İki tane galiba.
Buna belki düşebilir.
Dene seni.
Ee, molotof olacaktı bende, dur. Tıklamıyor.
Atayım bir tane bomba gel.
Heh. Ee, şunu bir al.
Tam bombalar gözükmüyor mu?
Bunu da dikkatli atacağım.
Bıraktım abi bir tane bomba.
Bak tam üstüne atacağım. Molotof aşağı kadar yakacak onu. Bak şimdi. Hazır mısın?
Yandı galiba.
üç, iki, ah, bir demeden geldi ikili.
Yandı yandı.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim benim, Allah'a emanetsin. Seviliyorsun. Şuradan bir kask alayım. Dur şu enerjileri içeyim de. Oğlum bir şey değil mi? Maç efsane gidiyor. Arkadaşlar bakın, bunun şerefine beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz gerçekten çok iyi olur. Bu beğenen kardeşlerim de bir abone olursa gerçekten ıstırırım.
Barış abi havada vurdu hangi geçti.
Yerim sizi arkadaşlar. Canımsınız. Evet. E, drop'a doğru bir gidelim. Oğlum, drop'un orada bir şey mi var?
Mezarcının refleksi biraz şey olmuş.
Aa, adam var, adam ezme.
Ay gördün.
Ay. Vurdum ona, vurdum ya. Eğim yemedi lan. Yukarı doğru çıkmadı eğim.
Allah'ım sana şükürler olsun. Abi alacak sana. Drop'u.
Yo yo almayacağım.
Tamam almışlar.
Adam almıştır drop'u zaten. Aynen almıştır. Bak so, tepeden buggy oynuyor şu yönden.
Marked a location.
Sağa doğru gidiyor.
Oynadım.
Ona bir M yirmi dört vuruşum yok mu? Hı? Vallahi vurur muyum, vururum abi. Git bakayım, deneyelim. Bunlar dört bu şeyler olabilir.
Kendini sonunda.
S iki G'ler olabilir. Dikkat et. Bak, buggy ile tek oynuyor var ya, bu kesin S iki G abi.
Dene.
Kendini harbiden S iki G sanıyor herhalde bu arkadaş.
Bence M dört geçti abi dene.
Oo. Lan oğlum vur lan üstü. Yat aşağı oğlum, hayırdır, ara fight'a atıyoruz burada.
S iki G'ymiş. Sen kimsin lan S iki G olacak?
S iki G'ymiş. Yerime S iki G.
Sanki ayak sesi oluyor.
Aleyküm, bay bay. Barış abiye selamlar. Barış abi seviliyorsun abi.
Aa bir yeri sıkıyor. Şu taraftan mı?
M yirmi dörde reload atalım da.
Ne yapayım abi, nereye oynayayım?
Anasını satayım ya. Aşırı gerildim ya.
Araç değiştirelim abi.
Oğlum bu ne biçim oyun ya? Bir tuhaf oyun ha. Harbiden bir tuhaf oyun yani. Kanki bak tam nerede? üç yüz kırk önünde bak. Koşuyor. Drop'un orada olması lazım. İki kişi. Aa gördüm. Gördün mü sen de? Görmedin değil mi? Dur. Bekle. Göreceksin şimdi. Tamam vurdum.
Gördüm gördüm.
Lan oğlum H S attım ya.
Sana salıyorum abi sana.
Keşke sıksaydım bir tane, bayılsaydı o ya. Tüh. Aa sağ tarafta var. Sağ tarafta var arabaların orada. O H S yedi. Oğlum bugün var ya herkese H S atıyorum. Kimse düşmüyor anasını satayım ya. Belediye de atıyor. Kanki bana kalkan lazım. Kalkan lazım. Var mı kalkan? Kalkan lazım. At kalkan at. Helalsin. Kur şuraya. Tamam. Tamam iyiyiz şu an. Tamam okey. Şurada bir kolla kendini. Bir canını manını bas. Gerçi senin canın fullmüş anasını satayım.
Sağın bir tane baygını var.
Herkes bana sıkıyor.
Oğlum harbi ne maç geçiyor lan. Efsane maç. Bu sağ taraf S iki G ya, ben sana söyleyeyim. Zaten bayıldı oradan. Orada bir S iki G finish yedi. Zaten iki tane vardı herhalde. Ben iki tane gördüm. Aynen, bir de Buzi var. Aynen. Başka yok. Lan sıkışma. Gel gel böyle gel. Böyle gel. Benim tarafıma gel. Aynen. Kal böyle. Bir boostunu mustunu iç. Smoke'layacaksın mı? Smoke'la. Aa bu oynuyor. Oynuyor oynuyor oynuyor. oynuyor. Bir vurdum. H S vurdum. Body vurdum. Bir şey diyeceğim. M yedi yiyorsun ya. M yedi yiyorsun. bir E S üç body attım. Ne zaman düşeceksin ya? Ah bir tane daha E S attım anca öldü. Ya kardeşim ölmeyi unuttun ya. Medusacım.
Aynen ikiye ikiyiz abi.
Bekle ben bayacağım onları. Onlardan birini bayacağım. Bayayım rahat oynayalım. Bekle bayayım rahat oynayalım.
Aman abi.
on dokuz kilim var. yirmi kill sözüm var izleyicilere. Bir yirmi kill yapalım. Oy Buzicim kafan gitti.
Canı sıfır.
Kardeşim. Sana bir kask lazım. Ee, kendine iyi bak. Ben sağdan oynuyorum kanka.
Yok abi yok abi.
Haberin olsun. Sağ taraftan ineceğim. Smokladım bekle. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kanki bekle. Alan bizde, killerini alana salmasın. Aa gördüm koşuyor. Yattı. Tam Ozan killini çekebiliyor musun Ozan'ın? Ozan'ın killini çekebiliyor musun? Killini çekebilirsen güzel olur. Hah, eyvallah helalin var. Bak yirmi kili yaptık kanka. Win'i alalım. Bak izleyicilere yirmi kill sözüm vardı. Şu win'i alalım. Arkadaşlar win, yirmi kill'in şerefine bir de win alırsak bir beğeninizi alırım ya. Bir aboneliğinizi alırım arkadaşlar. Bu kadarını da çok görmeyin bize. Neyse dur. Sol... Oğlum bu nerede? Alan ölmesi lazım.
Watch out!
Sola mı geçti, emin misin?
Saatinde yılana yattı.
Emin misin?
Aynen.
Tamam bomba atacağım. O saman balyasına doğru attım bir tane.
O, orada yılana yatıyor abi. Abi bence oynayalım, alırız ya.
Yok yetişmedi. Bir tane daha soluna mı atayım? Bir şey değil mi? Bu da yetişmedi ya. Gözü çekemedim. Yok yetişmedi. Bombam kalmadı. Oynadım ben. Yok görüyor ya. Görüyor görüyor. Yılanlamış ya. Öf, en nefret ettiğim oyuncu ya. Ya abi ya.
Abi vur dersen bitireyim direkt.
Ha, kalkan kurdu. Kanki vurabiliyorsan vur. Vur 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 vur. Vurabiliyorsan vur. Ben buradan oynarsam sıkıntı. Win, win'i kaybetmek istemiyorum. Harbiden helalin var.
Yok abi.
iki bin dokuz yüz seksen dokuz hasar.
Yeah.